Merhaba arkadaşlar, ben Akkuş, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bir gönder toplayalım serisiyle sizlerleyiz. Fakat şöyle bir durum var. <laughs> Bu gelen kasa arkadaşlar aslında sıfır olarak alınmış. Şimdi parça maliyetleri falan o konulara hiç girmeyeceğim. Şöyle öncelikle WhatsApp'ımı bir açayım. Bu kasayı bana Berkay kardeşim İzmir'den gönderdi. Hemen olayını anlatayım. Abi ismim Berkay Sönmez. Instagram'dan konuşmuştuk seninle, bilgisayarımı bugün yolladım adresini abi demiş. Tamam demişiz. 28 Eylül'de kargo bize teslim edilmiş arkadaşlar. Bugün 5 Ekim. Berkay 28 Eylül'den beri benim bugün bu bilgisayarı yapmamı bekliyor. Bundan dolayı da kendisine çok teşekkür ediyorum. Normalde dün yapacaktım arkadaşlar. Böyle sponsorlu işlerimiz falan oluyor. Geceleri çalışıyoruz. Uykumuz geliyor bazen. Ondan dolayı Berkay'ı ben 5-6 günden beri bekletiyorum. Yine yine söylüyorum. Hakkını helal et güzel kardeşim. Neymiş arkadaşlar? Küçüklükten beri her genç gibi bilgisayar hastasıydım abi. Hala da öyle. 2021 yılıydı. Mevcut bilgisayar eskimişti. Yerine bir bilgisayar toplamaya karar verdim. Üniversitem bitmişti. Çalışıyordum. İşlemci olarak bu serüveni başlattım. Çok da cüzi bir miktar olmasına rağmen en sonunda dişimi sıkarak bazı ihtiyaçlarımdan vesaire kısarak parçaları sonunda aldım. Aldım da hala endişeliyim toplama konusunda. Ta ki senin bu muhteşem uygulamanı ve YouTube kanalını keşfedene kadar. Laf açılmışken tüm gönder toplayalım kampanyasından faydalanan arkadaşlar ve kendim adına çok teşekkür ediyorum demiş. Biz teşekkür ederiz güzel kardeşim. Umarım emeklerinin karşılığını alırsın abi. Biz maalesef abimle toplamaya karar verdik ama beceremedik demiş. Koli içeriği. PC kasamız GameForce'un Cold modeliymiş arkadaşlar. Rainbow aydınlatmalıymış. Ryzen 5 1600 anakartın üstünde takılıymış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fanı vesairesi burada. Kingston HyperX Fury 3200 MHz RAM'ler varmış. Anakart tarafında Gigabyte'ın B450 M2H versiyon 2 modeli varmış. Samsung'un 500 GB'lık 980 NVMe M2'si gömülü. Silverstone'un RGB fan çoklayıcısı burada. Seagate 2 TB Barracuda hard disk varmış arkadaşlar. O da burada. Bir tane termal macun göndermiş. Arctic MX4 serisi. Güzel bir termal macun bu arada. Genelde oynadığım oyunlar Hitman, Sniper Elite, Call of Duty, ETS 2 vesaire gibi oyunlar oynuyormuş Berkay kardeşimiz. Ekran kartı Asus'un GeForce GTX 1660 Ti TUF modeli arkadaşlar. Evo Gaming 6 GB GDDR 192 bitlik bir ekran kartı. Heyecandan unutuyordum abi demiş. Kasanın içerisinde bir de PSU var. Sharkoon Ship 650 versiyon 2'ymiş arkadaşlar. Kablolama yapamadık. Kasa fan bağlantısını yapamayıp senin gibi profesyonel bir ele göndermeyi düşündük demiş. Eyvallah kardeşim. Şu anda Berkay çalışmıyormuş. Bir ara garsonluk Yaparak bu parayı biriktirmiş ve bu parçaları almış. Hani kaç paraya aldı vesaire olayına biz girmeyeceğiz burada. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bunun kablolarını baştan böyle dağıtıp arka taraftan vereceğiz. Kablolamasını yapacağız. Ekran kartını vesairesini takacağız. Sistem içerisinde herhangi bir sistem yüklü mü? Yüklü değilse bir tane Windows 10 yükleyeceğiz bu sisteme. Windows 10 gayet güzel gider. Ve arkadaşlar kasayı güzel bir hale getirip videonun sonunda da Berkay kardeşimize güzel bir şekilde göndereceğiz. Siz de gönder toplayalım serisine katılmak istiyorsanız arkadaşlar kanalımızın hakkında kısmında mail adresimiz var. Bize oradan gönder toplayalım başlığıyla ulaşıp siz de kasanızı bize yollayabilirsiniz arkadaşlar. De hadi bakalım bunu toplayalım. Evet arkadaşlar, şimdi Berkay'ın kasasını öncelikle şöyle bir kablolardan falan bir kurtaralım. Bütün kablolarını kendileri takmışlar. Bunların hepsini şöyle bir sökelim arkadaşlar. Burada bir kablo var. Burada bir fan kablosu var. Şurada 24 pini de tam takamamış. Yarısı oturuyor, yarısı oturmuyor. Şasi yapacak. Şimdi anakartı bir sökelim arkadaşlar birlikte. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi anakartımızı söktük. Bize termal macun gönderdiğine göre Berkay işlemciyi de sökmemizi istiyor. Termal macunu da bir kontrol etmek için bir sökelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi termal macunu, işlemciyi falan söktük. Bunu temizleyip yenisini süreceğiz. Termal macunun kıvamı bir tık arkadaşlar böyle koyulaşmaya başlamış. Bunu bir temizleyip yeni macun sürelim.
Artificial love, we just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up, 'cause we already lost, addicted to the rush. I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up. Artificial love, artificial love, artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up, 'cause we already lost, addicted to the rush. I never meant to fall. All I wanted was a touch, 'cause we already lost, addicted to the rush. I never meant to fall. All I wanted was a touch, artificial love, artificial love, Artificial love, we just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up. How can
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Berkay'ın kasasının montajını bitirdik. Yani fiziksel montaj bitti. Şimdi içerisinde bir sistem var mı yok mu onu kontrol edeceğim. Ön tarafı bence gayet güzel oldu. Şık, herhangi bir kablo dağınıklığı falan söz konusu değil. Arkayı da elimden geldiğince şöyle göstereyim arkadaşlar. Toplamaya çalıştım. Bir tane fan çoklayıcımız vardı. Bunun kabloları vardı. Bunu buraya sıkıştırdım. Buradan kablo geçirdim. Alttan diskin kablolarını geçirdim. Şuradan USB'ye, HD audio'ya giden kablolar falan var. CPU güç beslemenin kablosu kısa olduğu için maalesef şöyle dolandıramadım arkadaşlar. Mecburen böyle ortadan çekmek zorunda kaldım. İçeriden çekmekten iyidir. Sizce kasanın montajı nasıl olmuş arkadaşlar? Yorumlar kısmında bekliyorum. Şimdi bu canavarı götürüp arkadaşlar monitöre monte edeceğim ve içerisinde bir sistem var mı yok mu ona bakacağım. Sistem yoksa sistemi kuracağım ve videomuz devam edecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Berkay'ın kasasını getirdim. Burada monitörüme montajladım. Windows 10 yükleyecektim. Nedense yükleme medyası dosyamda sanırım bir hata vardı. Mecburen video çok uzun olmasın diye hemen Windows 11'im vardı. 11'i attım. Kurdum. Gayet de güzel oldu. Güncellemelerini yaptım. Ekran kartı driverlarını yükledim. İçerisine deneme amaçlı bir tane oyun yükledim. Bakalım olmuş mu? Isı değerleri falan ne alemde? Kaç FPS veriyor bize? Bir görelim. Bunca yıl çalışarak kendine bir bilgisayar edinmiş güzel kardeşimizin sistemini de test etmiş olalım ve videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, sistemi monte ettim ve gördüğünüz gibi ilk oyunum God of War'la başlamak istiyorum. Ben yaklaşık bir yarım saat civarındadır ancak buraya kadar gelebildim arkadaşlar. %99'luk bir grafik kartı kullanımı var. 69 derecelik bir ekran kartı sıcaklığı var. 5.5 GB civarında bir RAM kullanımı var arkadaşlar. Onun haricinde 56 kullanıma 57 derecelik gibi bir işlemci sıcaklığı var ki gayet güzel. 9.5 GB civarında da bir RAM kullanımı var. Şu anda aldığımız FPS savaş ortamında 70'in altına düşmüyor. Tabii ki hangi ayarlarda onu da göstereyim. Görüntü Nvidia 1660 Ti çerçevesiz otomatik 1920'ye 1080, dikey eşitleme kapalı, DLSS ve Fidelity FX süper çözünürlük kapalı şekilde. Grafiklere baktığımız zaman da orijinalde şu anda 60'ın üzerinde FPS alıyoruz. 70 FPS dolaylarında. Şunlara bir girişelim arkadaşlar. Bu arada bayağı akıcı diyebilirim. Oo, ikiye böldüm herifi. Bunu da ikiye böleyim. Havadan indirmeden yapıştır bunlara. Biraz canımız gitti. Hadi olan yürü. Başka var mı? Aa, daha gelen varmış. Hop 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 hop. Oyunun başı olduğu için tabi Kratos'un böyle ekstrem yetenekleri yok arkadaşlar. Aha, dondurdum lan. Aha. Aa, wow. Şöyle bir kalkan kullanalım. Bak, hadi gelin. Gel. Bam bam. Şunları bir girişelim arkadaşlar. Öldürelim bunları. Wow, patlamayı yaptım. Çok iyi. Baltayı da çocuğa. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi 75 FPS dolaylarında gidiyoruz. Bitmediniz mi oğlum siz? Niye gidemiyorum ben? Ha, bitmişler. Evet arkadaşlar, değerler bu şekildeydi. God of War gibi ağır bir oyunu rahatlıkla oynatıyor. Buradan görüntü kısmını, grafikler kısmını yüksek yapayım. Orijinal. Ultra yapalım arkadaşlar. Bakalım ultra oynatabiliyor mu? Ultra'da kastığını söyleyebilirim. Yani görüntü kasıyor arkadaşlar. 45 FPS sabit alıyoruz ama grafikler tamam güzel oldu ama 40-42 FPS'te oynanmıyor. Yüksek yaptığımızda da şu anda 57, 58, 60. Bakın yüksekte oynanabilir aslında. Yüksekte herhangi bir donma kasma yok. Hatta dikey eşitlemeyi de buradan açık yapalım arkadaşlar. Herhangi bir yırtılma vesaire olmasın. Bakın şu anda bu şekilde donma kasma olmadan oynayabilir miyiz? Evet, bu şekilde oynayabiliriz. FPS'imiz gayet yeterli. Yani 40'lara falan düştüğü zaman biraz sıkıntı oluyor ama onun haricinde de God of War'da herhangi bir sıkıntı yok ama tabii ki benim tavsiyem bu sistemde orijinal ayarlarla oynamak çok daha mantıklı arkadaşlar. Daha fazla FPS aldığını söyleyebilirim. Çok ekstrem bir oyun testi yapmayacağım. God of War'la oyun testime son veriyorum arkadaşlar. Sistemde ısınma yok. 70 derece ekran kartı sıcaklığı için normal. İşlemci sıcaklığımızda sürdüğümüz termal macun vasıtasıyla 55 derece arkadaşlar. Gayet güzel. 12 GB civarında bir RAM kullanım var. Tabii böyle bir oyun oynayacaksanız arkadaşlar, böyle bir sisteminiz varsa 16 GB RAM'inizin olması da zaten elzem. Şu anda aldığımız FPS orijinal dikey eşitleme açık 78, 77 ve gayet güzel bir şekilde oynanıyor. Hadi bakalım değerlendirme. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayın. Bu tarz montajlanmasını istediğiniz kasalarınız varsa, aldığınız işin içinden çıkamıyorsunuz ya da montajımızı beğeniyorsanız arkadaşlar kasanızı bize gönderebilirsiniz. Gönder toplayalım serisine katılabilirsiniz. Montaj vesaire olayından herhangi bir ücret talep etmiyorsunuz. En çok bu soruyu soruyorlar. Gönder toplayalım serisine katılmak için sizin sadece ücretsiz bir şekilde ürününüzü ulaştırmanız yeterli oluyor ve seriye katılmış oluyorsunuz dedim. Berkay'ın kasasında yapmanın mutluluğuyla ben kaçar arkadaşlar. Abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.